Yayınımıza önemli bir haber için ara veriyoruz. Haberimiz doğal yoldan bitki yetiştirmek isteyen yetmiş milyon halkı ve on beş milyon öğrencinin eğitimini ilgilendiriyor.
on beş yıllık araştırma sonucu patentli ve sertifikalı Evsera bitki şurupları geliştirildi.
Evsera nedir? Doğal yollardan kolay ve hatasız sebze ve meyve yetiştirme tekniğine Evsera denir.
Evsera dünyada ilk ve tektir, yüzde yüz yerlidir.
Patentli ve sertifikalı Evsera bitki şurupları ile balkonda, pencere önünde, saksıda, bahçede, serada, istediğiniz her yerde ve ortamda hata yapmadan yaz kış hormonsuz domates, biber, salatalık, çilek, fasulye, soğan, maydanoz, roka vesaire yetiştirmek istiyorsanız Evsera ürün çeşitleriyle tanışın.
Evsera ile ihtiyacınız olan sebzeler doğal mı, hormon var mı, taze mi gibi sorularınız ve sorunlarınız tarih oluyor.
Doğal yollardan kolay ve hatasız sebze ve meyve yetiştirme tekniğine Evsera denir.
Uzun süren araştırma sonunda geliştirilen patentli ve sertifikalı Evsera bitki şurupları ve Evsera tekniği ile kumda, toprakta, suda, torfta, talaşta, kısaca her ortamda, her yerde istediğiniz sebzeyi ve meyveyi yaz kış yetiştirme fırsatı sunar.
Evsera ile eviniz bahçeniz olacak.
Evsera nanoteknoloji ile üretilmiştir. Patentli ve sertifikalı, dünyada ilk ve tek ve yüzde yüz